Dava, Sayın Cumhurbaşkanımız gerçekten sizlerin dualarıyla ayakta duruyor.
Amin. Evet.
Ben birkaç kere yakından görme fırsatım oldu. Yani yakından görünce o yükünün ağırlığını o kadar hissediyoruz ki yani gerçekten Türkiye için ömrünü adadı.
Evet. Ömrüne de adam yaşlandı da bunun kıymetini bilmiyorlar.
Maalesef. İşte bunu hep beraber anlatacağız inşallah.
Evet. Doğru. Neymiş azmış şey. Ya azsa sen Türkiye'yi para mı şey ediyor? Asgari ücret az filan olan siz dedim. Türkiye'de duruyorsunuz bayrağın altında, daha ne istiyor?
Evet.
Herkes fakir yok.
Vatanımız var, milletimiz var, devletimiz başımızda, değil mi?
Ha doğru oğlum.
Daha ne isteriz?
Daha ne istiyoruz oğlum? Bin şükür. Evveli para yoktu, şimdi var. Hiç fakir yok.
Evet.
Cumhurbaşkanımız herkese bakıyor.
Evet, Allah
Bin kere razı olsun. Vallahi Allah var ya, onu başımızdan eksik etmesin. Dünya lideri, Türkiye değil, dünya lideri.
tabii.
Bir kere gören Rabbim nasip etsin. Cumhurbaşkanımızı çok seviyor.
İnşallah
Çok seviyor.
Cumhurbaşkanımız bize hayatımızda görmediğimiz şeyleri, ilkleri yaşattı.
Çok seviyor. Evet.
Belki de şöyle haritaların büyüdüğünü de Cumhurbaşkanımızdan görür müyüz? İnşallah görürüz diye düşünüyoruz.
İnşallah, inşallah.
Orta Doğu'da yaptığı hamleler yani gerçekten bir siyasi deha.
Evet. Çok, çok kıymetini bilmiyorlar.
Yani kıymetini bilmek
Rabbim biliyor.
İnşallah.
Bilen biliyor oğlum. İyi.
Evet.
Hadi Allah'a emanet olun.
Yaptım, şimdi artık göremiyorum. Bir de bu sene kaybedince bayağı hasta oldum yani. Çok çok görmek istiyorum, çok seviyorum.
Tayyip Erdoğan'ı sevmem. Biz Tayyip Erdoğan'ın ilk kuruldan beri AK Parti'nin biz şeysiyiz. Kurucusu. Kurucusuyuz. Benim oğlum 9 senemi ilçe başkanı yaptı. Daha evvel da ilçe başkanı. Şimdi de yine başkan. Ben elimden geldiği kadar, daha komşularımdan da gücüm yettiği kadar çok uğraştım başkanımıza, ona. Hepsine de çalıştım Allah'a şükür. Çocuklarım bir ikicik ve Allah'a şükür şöyle. Etrafımız çevreli, ailemiz, etrafımız gayret ettik.
Allah'tan sağlığını bozmasın Rabbim. Başımızda daha bir uzun boylu dursun. Demin zaten bir söz söyledim. Cumhurbaşkanı bize zaten yıllar önce söyledi. 20 yıl önce Afyon'da toplantısında kapı kapı dolaşın diyerek o gün bugün hep biz zaten bu kapıları dolaştık.
Cumhurbaşkanımız gibi başkan bulamayız bir daha. İnşallah yerine değilsi gelsin. Hizmet üçü, vatanımıza, milletimize, daha ne etsin adam? Yokluğa, hastaya, işeye, herkese yardım ediyor. Daha ne etsin?
Dünya bir yana gitse oylarımız Cumhurbaşkanı'na gider bizim.
Allah ömrünü versin. Allah ömrünü versin. Başımızdan eksik etmesin.
O taraf. Tamam.
İl başkanımızın karesinden değerini bilir.
Ben bu kareyi bozmayayım.